Çilekli damla çikolatalı kurabiye yapacağız bugün. Bunun için gerekli olan malzemelerim: bir adet yumurtam var, yüz yirmi beş gram margarinim var, iki yüz gram kadar toz şekerim var. Fakat ben toz şekerin hepsini beyaz şeker olarak kullanmıyorum. yüz gram beyaz şeker, yüz gram da esmer şeker kullanacağım. Yine bir su bardağına yakın damla çikolatam var. Çileğin miktarı yok. Göz kararı kullanacağım. Yaklaşık yedi sekiz adet çilek kullandım. iki çay kaşığı kadar kabartma tozum, bir paket vanilyam var. bir çimdik kadar da tuz ilave edeceğim. Ve kontrollü bir şekilde un ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyemi yapmaya başlıyorum. Şöyle yüz yirmi beş gram hafif erimiş olan margarinimi şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra iki yüz gram olan e, esmer şeker ve beyaz şeker olan karışımımı şöyle margarinime karıştırıyorum. İkincisini güzelce harmanlayacağım. Elimle yoğuracağım. Margarinimizin oda sıcaklığında olması yeterli. Güzelce yoğuralım. Margarinle şekerimi güzelce özleştirdim birbirine. Katı bir kıvam elde ettim. Üçüncü sıramda şöyle yumurta var. Yumurtamı hemen ilave ediyorum. Yumurtamı ilave ettikten sonra arkasına şekerli vanilin bir paket. iki çay kaşığı kabartma tozum vardı arkadaşlar. Kabartma tozumu da şöyle ilave ediyorum. Bir paket kullanmıyoruz. Arkasından da bir çimdik kadar tuz ilave edip şu, şu kadar yeterli. Hemen e, tekrar bu karışımları yoğurmaya başlıyorum. Damla çikolatayla e, çilek parçalarımı en son ilave edeceğim. Evet, bunlarımı da karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Unumun bir ölçüsü yok. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğim arkadaşlar. Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde hamurumu şöyle hamurumu hafif açayım. Kabımın içerisine damla çikolatamı ilave edeyim. Evet, damla çikolatası ilave. Çok bastırarak yoğurmayacağım. Damla çikolatalarım ezilmesin. Çileğimi en son yuvarlama aşamasında kullanacağım. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç tane çilek ilave etmiştim. Tabağımın hepsini ilave ediyorum. Çok harmanlamayacağım çileklerimi. Çünkü meyve e, sulandıracak hamurumu. Bu kez cıvık bir hamurum olacak. Şöyle hafif ortalarına gelecek kadar.
Hamurun ortasını açıp şu şekilde çileklerimi yedireceğim. Burada biraz yavaş ve kontrollü bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Şu kabımın kenarında kalan çileklerimi de hamurlarımı yuvarlarken içerisine ilave edebilirim. Şöyle içerisine bir miktar çilek alıp şu şekilde tepsine koyabiliriz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi şöyle yuvarladım. Yuvarlarken biraz uğraştırıyor çünkü meyvenin e, sıvılığı hamura da geçiyor. E, ama güzel olacak. yüz altmış derecede bir on üç dakika kadar pişireceğim. Evet, kurabiyelerim pişti. Şöyle servis tabağına alacağım şimdi. Evet arkadaşlarım, kurabiyelerim pişti. Şu şekilde sizlere göstereyim. Çilekleri oldukça belli. Şöyle bir tanesini parçalayalım. Şöyle çilekli damla çikolatalı parçacıklı. Sizlere de tavsiye ediyorum. Çok lezzetli.